Yıkayalım ve sağlığımızı korumak lazım. Çünkü dışarıda koronavirüsü var. Ya dışarı çıkmıyoruz. Ne oluyor? Yasaklamışlar. Bütün şehirleri yasaklamışlar. Bütün şehirlerde koronavirüsü var. Komşularımızda koronavirüsü var. Her yerimizde koronavirüsü var. Hapsımızda koronavirüsler evlere giriyor. O yüzden kolumuzu böyle kapatmalıyız. Ya bir de maske takmalıyız, eldiven de takmalıyız. Ki koronavirüsü bize yaklaşmasın. Görmesin. Bu kadar. Arkadaşlar, o eşyalarımızı kimseyle ortak kullanmalıyız. Yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Sonra ellerimizi böyle yıkamalıyız. Yani hiç onu unutmamalıyız. Bu kadar mı?